Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle yine sizlerleyiz. Sizlere Özge Yağız'ın doğum gününden olan yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum. Özge Yağız'ın doğum günü ve sevgilisi Gökberk Demirci'den ilk hediye geldi ve Özge Yağız'ı ilk kutlayanlardan biri de Gökberk Demirci oldu. Gökberk Demirci'nin hediyesi herkesi şaşırttı. Sizler için de özel görüntülerini bir araya toplayıp paylaşım ettim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. İnanılmaz güzel kareler geldi. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Özge Yağız'ın doğum gününü herkes sabırsızlıkla bekliyordu ve umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizlere detaylı bir şekilde video şeklinde sizlere Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın yeni doğum günü kutlamasını sizlerle paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler, hoşça kalın. Takipte kalmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Yepyeni videomuzda yine sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın.